Aracımız Megane 4 2021 model 1.3 TCE motor, 140 beygir bu araç. Benzinli. 240 Nm, 6 ileri vitese sahip. Bu aracımız motoru 1332 santimetre küp. Egzoz standartları da Euro 6'ya göre ayarlanmış. Euro 6 motor diye geçiyor. Üçüncü nesil direkt enjeksiyonlu motorlar bunlar. TCE dediğimiz, bakın yüksek basınç pompası var burada. Bu araçlarımızın biz LPG takıyoruz. Lovato uygulaması yaptık bu araca da. Bakın Lavato'nun enjektörlerini buraya hemen emme manifoldunda benzin enjektörlerine de en yakın yere bağladık. Bu araçlar LPG'ye uyumlu değil diye tabi halk arasında böyle bir söylenti var. Bu söylentiyi gidermek için çektim bu videoyu da. Bu araçlara LPG uygundur arkadaşlar. Bakın 4 silindirli bir aracımız. 2 enjektörümüz burada. 2 enjektörümüz de burada. Yüksek basınç pompamız da burada. MAP sensörümüz burada. Regülatörümüzü aşağıya gözükmeyecek bir yere bağladık. Burada dikkat edilmesi gereken her 10.000 kilometrede bir MAP'tan önce koyduğumuz filtreyi değiştireceksiniz. Onun haricinde hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Normal benzinli araç gibi süreceksiniz. Karma sistem diye geçer. Bir miktar benzin, bir miktar da gaz tüketir. Bunun oranını sorarsanız %80 gaz, %20 de benzin tüketecek Megane 4 1.3 TC aracımız. LPG olarak da tabi kaliteli marka Lavato'yu tercih ettik. En ufak hata olmaz. Mükemmel de uyum sağlıyor. Bir Megane 4'ümüz daha Lovato ile buluştu. Tasarrufa kavuştu. Hayırlı uğurlu olsun. Hocam Otogaz farkıyla. Megane 4 aracımızın dolum ağzını da bakın benzin deposunun hemen yanına bağladık. Benzin buradan, gaz da buradan doldurulacak. Megane 4 aracımızın da LPG düğmesini hemen direksiyonun sol tarafına koyduk. Rahat şoför otururken de gözün ucuyla görebilecek bir yerde. Bu düğmelerde 5 kademe var. Birisi kırmızı, bitmeye yakın yanar. Diğer dördü de doldurduğumuzda yanar. Aracımız öncelikle benzinde başlıyor ısınana kadar. Benzinde çalıştıktan bir süre sonra 30 dereceye gelince benzin ışığı söner, gaz ışığı yanar. Bundan sonra aracımız gaz tüketmeye başlar. Giderken de %20 benzin tüketecek, %80 de gaz tüketecek Megane 4. 1.3 TCE 140 beygir, hayırlı uğurlu olsun.